Merhaba arkadaşlar. Ben şu an böyle bilmece yaptım dükkanda tabii. Onu da yapmaya çalışacağım. Bildiğimiz gibi ben yani Toprak Ege Torlak. Torlak benim ismim ama bana Toprak da diyebilirsiniz, Ege de diyebilirsiniz, Toprak Ege de diyebilirsiniz. Ama aslında konu şu. Şunu tamamlamayı isteyeyim bir. İşte oldu. Bu kadar. Yorumuma like atmayı ve videomdaki Pokemon kanalındaki küçük butona tıklayınca bizi de takip edebilirsiniz. Burada da video var, burada da video var. İstemediyseniz mutlaka isteyin ve Pokemon kanalına izlemeyi unutmayın. Sevgiyle kadar.